Topa indir, topu indir. Aferin, aferin Samet. Ayağa, ayağa pas. Mirza, Mirza öne çık biraz. Öne çık biraz. Yapma Furkan. Ayağa pas. Mirza sende. İyi dön. Dön Neşet. Neşet dön, iyi dön. Oğlum biraz pas yap, pas. Hadi biraz daha geri. Edemeyenler var ha. İyi. Ya, gol yemeyin. Hadi. İki devre yapacaksınız Yusuf. Sağ bekler Hakan hadi göster kendini. Evet.
Hoca oynamayan, oynamayan kalmadı değil mi?
Sen, sen oynamadın.
Yok ben benim sakat.
Evet indir topu. Hakan pasa. İndir topu. Ayağa bas. Ayağa pas Osman. Haydi Furkan. Hayır hayır. Hakan. Bozan bak nerede? Bozan bir gol atarsa on tur koştururum.